Kuru kayısı da taze kayısı gibi A, C vitaminleri ve demir, potasyum, fosfor ve kalsiyum gibi mineralleri içerir. Yaş kayısının faydaları gibi etki gösterir. 4 adet kuru kayısı yaklaşık şu besin değerlerine sahiptir. Karbonhidrat 5 gram, protein 1 gram, yağ 1,30 gram, şeker 15 gram, lif 2 gram, A vitamini %20, C vitamini %0.50, kalsiyum %1.20, demir %4.20. K vitamini aşırı kanamayı durduran bir vitamindir. Kuru kayısıda bol miktarda bulunan K vitamini kanın pıhtılaşmasına yardımcı olur. Günde bir adet kuru kayısı tüketerek vücudunuzda K vitamini depolanmasına destek olabilirsiniz. Kuru kayısı potasyum açısından en zengin meyvelerden biridir. Bu da kuru kayısıyı metabolizmayı güçlendirmede, organ ve dokuların iyileştirmesinde güçlü kılar. Potasyum kan gelişimi ve büyümede önemli bir rol oynar. Ayrıca protein sentezi için de faydalıdır. Muzdan 3 kat fazla potasyum içeren bu meyve kan basıncını düşürmeye yardımcıdır. Ayrıca vücudu kalp damar hastalıklarından korumaya da destek olur. Kuru kayısı yağlı cilt sağlığı için faydalıdır. Cildin pürüzsüz ve parlak görünmesi için yardımcı olan kuru kayısı cildi canlandırır. Kuru kayısının cilt üzerindeki etkileri bunlarla sınırlı değildir. Kuru kayısı suyu egzama, uyuz ve güneş yanığından kaynaklanan kaşıntıyı tedavi etmeye yardımcı olabilir. Cilt problemlerinin tedavisinde destekçidir. Solunum sorunları için de kuru kayısının yararları olabilir. Kuru kayısı balgam söktürücü bir özellik gösterebilir. Uyarıcı etki yaratan kuru kayısı bu sayede solunum yollarındaki baskıyı hafifletmeye yardımcı olur. Astım ataklarını dindirmede de etkili olabilir. Kuru kayısıdaki demir ve bakır içeriği hemoglobin üretiminde yarar sağlar. Bu nedenle anemi hastalığı olanların beslenmesinde kuru kayısı tüketimine yer vermek doğru olacaktır. Bunu doktorunuza danışarak yapmanız gerekir. Kuru kayısının içerdiği A vitamini görme yeteneğini geliştirir. Aynı zamanda güçlü bir antioksidan olan bu vitamin, vücutta serbest radikallerin uzak durması için bir bariyer görevi görür. Hücre ve dokuların sağlıklı olmasını sağlamaya yardımcıdır. Göz sağlığını iyileştirir. Sıvı dengesini sağlamaya yardımcı olan potasyum, kalp atışını düzenlerken kas fonksiyonlarının korunmasına destek olur.
Kabızlık sorunlarında pektin ve selüloz içeren kuru kayısının tüketilmesi bilinen bir alışkanlıktır. Pektin kabızlık sırasında vücuttaki su seviyelerinin korunmasına yardımcı olurken selüloz çözünmeyen lif görevi görür. Hem çözünen hem de çözünmeyen diyet lifi zengini kuru kayısı sindirim sistemi için bir müshil etkisi yaratabilir. Kuru kayısı sindirim sistemi için alkali bir ortam üretir ve asitlerin yok edilmesini sağlar. Yemekten önce kuru kayısı tüketimi sindirimi hızlandırabilir ve hazmi kolaylaştırabilir. Kuru kayısıdaki kalsiyum kemikleri güçlendirerek sinirleri korur. Magnezyum içeriği kuru kayısının tüketilmesi için bir nedendir. Magnezyum endişeli ve stresli yatıştırıcı bir mineral olarak bilinir. Uykusuzluk ve kas krampları için de faydalı olabilir.